Selam dostlarım. Avrora uygulamasında bir adet N F T jeneratör vereceğiz dedik. Bir hafta süre verdik. Süremiz doldu. Hemen çekilişi yapıyoruz. Hangi jeneratörü vereceğiz? Bir adet elli beş mini vereceğiz, tamam mı arkadaşlar? Hemen tweetimizi, e, kopyalıyorum. Ve çekiliş yapacağımız sitemize geliyorum. Tweet'i yapıştıralım. Tweet'i yükle diyelim. Tweetimiz geldi. Kazanan kişi bir tane olacak. Herhangi bir şart istemiyoruz. Şartları kapattım. Devam diyelim. Burada entry'ler geldi. elli bir tane entry'yi yükledi. Hemen artık devam et diyelim. Çekilişi başlat diyelim arkadaşlar. Hadi hoppala ve birazcık da cuppala deyip kazananı seçelim. Retweet edelim kazanan kişimizi. Razzakov Zinur. Bu arkadaşımız yanlış hatırlamıyorsam on A V R'de çekiliş yapmıştık. Yine bu arkadaşımız kazandı. Artık şanslı bir arkadaşımız. Ee, ödülün hayırlı olsun diyelim. Kazanamayan arkadaşlarımız da üzülmesin dostlar. Çekilişlerimiz devam edecek. Bir başka çekilişte görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.